Selamünaleyküm. Bugün Peugeot yüz altı sıfır yedi G P yüz sekiz çekiyoruz. Blok üç derseniz kusura bakma. Bir yudum rakımı içtim. Şu an arabanın yanına gidiyoruz. Boom. Dağ yollarındayız. Buraları çok seviyorum. Şile yolu. Alt yukarı. Arabamızın ekstralarından biri şöyle. Amerikanlar, sisler, arkadaki pandizot, ee, bir de neydi? Işıkları kapatma açtı. Yukarı doğru çıktım. Yukarıdan aşağı doğru arabayı sallandırarak güzel bir müzik keyfi yapacağız. Evet, yavaştan başlayalım.
Çok güzel hayaller kurdum seninle, ama sen benle olmadın.
Şimdi bir Apache'nin vazgeçilmezini yapacağım size. yüz altı Varex e, birinci vites el freni. Bu yüz altıyı seviyoruz yani. Bu yüz altıda
Kusura göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala. Kusurun aklımda, unutmam asla.
Şimdi bir Apache'nin vazgeçilmezini yapacağım size. yüz altı Varex e, birinci vites el freni.
Çok içtim, önümü göremiyorum.
<clears throat> Evet, bu videomuzdan burada sonuna gelelim. İki tur attık, yeter. Terapi için yeter. Buradan da kadeh kaldırıyorum ve diyorum ki dertlerin Emine.